Bir sayısını öğrendik ama sayı kadar nesneyi sayma, sayı kadar nesneyi boyama veya işte yuvarlak içine alma tarzı çalışmaları da başlamamız gerekiyor. Önce 1'den 5'e kadar olan basitleri, daha sonra 1'den 10'a kadar olan daha zor sayılara geçiyoruz. Ben böyle bir sayfa vermiştim. Buna benzer internette bir sürü bulabilirsiniz. Bunların açıklama kısmını da linkini koyarım eğer illa bunu yapmak istiyorsanız. Sayıyı zaten tanıyor ama siz yine söyleyin hangi sayı? İşte bilemezse söyleyin 1 ya da bir parmağınızı açın. Bak kaç tane parmağım var. İşte 1. Bir tane çocuğu boya. Çık çık çık. İşte hangi sayı? 2. Yine dediğim gibi bilemezse 2 parmağınızı açın. 2 tane balık boya. 3 tane elma boya. Burada amaç sayarak yavaş yavaş boyaması. Yani bunu 5 dediğiniz zaman 1 boyadı, 2 boyadı, 3 boyadı, 4 boyadı ve 5 boyadı durması gerekiyor. Yavaş yavaş sayarak boyamazsa göreceğiniz gibi bunun hepsini böyle boyayıp geçecek. Burada amaç saymaya başlamamız. Öncesinde mesela çubuklarla veya işte az önce kestiğiniz kağıtlarla veya başka kalemlerle, boya kalemleriyle çalışabilirsiniz. Hadi bana 4 tane kağıt ver dediğinde saya saya 1, 2, 3, 4 taneyi vermesi gerekiyor. Bu fotokopimiz yoksa kitabımızda var buna benzer bir sayfa. Onu yapalım. Evet, gördüğünüz gibi sayfa 9 şu aldığımız sette. Birinci kitapta. Ben yarın bunu okulda yaptıracağım. Siz de lütfen yapın. İşte kirazı say diyorsunuz. Bir tane kiraz. O zaman bir tane kutu boyaması lazım. 4 tane kiraz. 1, 2, 3, 4. Hem burada sayma yapacak hem de 1, 2, 3, 4 tane kutuyu boyaması gerekiyor. Burada dediğim gibi nesne veya resim saymaya artık geçmemiz gerekiyor. Hatta görsel olarak siz bunun üzerine sayıları yazarsanız işte bu 1, daha büyük bir kalemle mesela bir tane saydı. Siz buraya yazı olarak birini yazın ki bunun 1 olduğunu görsün.